Herkese iyi günler. Bugün genel tekrar testlerin üçüncüsüyle beraberiz. İlk sorumuzu okuyalım. Aşağıda bir beyaz eşya mağazasında satışa sunulan bir fırın ve satış fiyatı verilmiştir. Görüldüğü gibi satış fiyatı 1799 TL olarak gösterilmiş. Mağaza sahibi müşterilerinden gelen talep üzerine satış fiyatına X TL indirim yapıyor ve indirimli haliyle her bir taksidi TL cinsinden doğal sayı olan 3 veya 4 eşit taksit seçeneğini müşterilerine sunuyor. Buna göre x en az kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman eğer taksitler 3 veya 4 eşit takside bölünebiliyorsa 3 ve 4'ün ortak katı olan 12 eşit takside de bölünür diyebilirim. O zaman ben 1799 sayısını öyle bir x sayısı çıkaracağım ki arkadaşlar bu sayı 12'ye ne yapılsın? Tam bölünsün. O zaman 1799 sayısını arkadaşlar 12'ye bölünebilmesi için ayrı ayrı 4 ve 3'e bölünmesi gerekir. Şimdi baktığımız zaman 99'dan küçük olan son iki basamağı 4'e bölünen sayı arkadaşlar kimdir? 96'dır. Eğer burası 1796 olmuş olsaydı 4'e tam bölünürdü. Acaba 3'e bölünüyor mu ona bakalım. Rakamları toplayalım. 9, 6 daha 15, 7 daha 22, 1 daha 23. 23 sayısı 3'e bölünmediği için bizim alınabilecek değerlerden biri bu değil. O zaman 4 azaltacak olursam 92 olur. 92 4'e bölünür. O zaman 1792 sayısının 3'e bölünüp bölünmeyeceğine bakalım. 9, 2 daha 11, 7 daha 18, 1 daha 19. Bu da 3'ün katı olmadığı için arkadaşlar 3'e bölünmeyecektir. O zaman bir 4 eksiğine baktığımız zaman arkadaşlar 88 olur. O zaman 1788 sayısına bakalım. 3'e bölünüyor mu? 8, 8 daha 16, 7 daha 23, 1 daha 24. Dolayısıyla bu sayı arkadaşlar 3'e de tam bölündüğü için o zaman 4 ve 3'e bölündüğü için arkadaşlar 12'ye de tam bölünecektir. Demek ki bizim sayımız 1788'miş. O zaman sayı 1799'du. Arkadaşlar buradan x'i çıkarıp 1788'i ne yapacağız? Bulacağız. O zaman x dediğimiz ifadenin arkadaşlar 11 olacağını söyleriz. Doğru cevabımız Edirne olur. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım. Şimdi kırmızı, yeşil, mor, sarı ve mavi renkte pantolon üreten bir fabrika boyama işlemi sonunda kurutma amacıyla pantolonları sırasıyla her defasında kırmızı, yeşil, mor, sarı, mavi renkte olacak biçimde aşağıdaki gibi bir ipe seriyor. Görüldüğü gibi arkadaşlar sıralama şuradaki altını çizdiğim gibi. Buna göre diyor 13. sırada asılan pantolonun rengi mordur diye soruyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar her 5'te bir tekrar ettiği için 13'ü ben 5'e böldüğüm zaman arkadaşlar buradan kalanın kaç olacağını söyleyebilirim. 3 olacağını söyleyebilirim. Şimdi bu ne demek oluyor arkadaşlar? Şimdi 5'te 1 hep tekrar ediyor. Şurası 1, şurası 2, şurası arkadaşlar 3 olduğu için hangisi olmuş oluyor? Mor olmuş oluyor. Dolayısıyla birincisi bizim için doğrudur.
İkinci öncüle bakalım. İpte 20 pantolon varsa son pantolonun rengi mavidir. Şimdi 20'yi arkadaşlar her 5'te bir tekrar ettiği için 5'e böldüğümüz zaman 5 kere 4 20 yapar. Kalan nedir? 0'dır. Kalan 0 olduğundan dolayı arkadaşlar son pantolonun yani arkadaşlar 5'e gelecektir. Bu şekilde 5, 10, 15, 20 olacaktır. Ve kalan 0 olduğu için arkadaşlar son pantolonun mavi olacağını söyleyebilirim. 2 de doğrudur. Üçüncü öncüle bakalım. İpte 11 pantolon varsa en çok kırmızı renkli pantolon vardır. Şimdi 11 dediği için arkadaşlar ben 11'i 5'e böldüğüm zaman kaçta bir tekrar ettiğine bakalım. 5 kere 2 10 yapar. Buradan kalan nedir? 1'dir. Demek ki arkadaşlar şu şekilde olacaktır. 5 tamamlanacak. Bir 5 daha tamamlanacak. Tekrar kime gelecek? Kırmızıya gelecek. Baktığımız zaman her turdaki renk sayısı eşit olduğundan ekstradan kalan 1 tekrar kırmızıya geleceğinden dolayı kırmızı sayısı diğer renklerden daha çok olacaktır. Dolayısıyla 3. öncülümüz de doğrudur. O zaman E şıkkı bizim için cevap olacaktır. Evet. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Sorumuzu okuyalım. Şimdi sadece hafta içi günlerinde nöbet tutan bir hastanede çalışan Mustafa ve Kemal isimli iki doktorun periyodik olarak tuttukları nöbetlerin ilk iki haftasına ait çizelge yukarıda verilmiştir. İlk iki haftasına ait çizelge şu şekilde verilmiş. Buna göre Mustafa ile Kemal'in birlikte tuttukları ikinci nöbet hangi gündür diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunun kaçta bir tekrar ettiğine bakalım. Şu şekilde yapalım bakın. Şimdi baktığımız zaman Mustafa'ya bir odaklanalım. Şimdi Mustafa'ya baktığımız zaman bir gün, bakın 1, şuradan 2, şurası 3, şurası 4. Demek ki Mustafa arkadaşlar M ile ifade edelim. 4 günde bir nöbet tutuyormuş. Kemal'e bakalım arkadaşlar. Kemal'in ilk sayısı şurada arkadaşlar. Bakın Kemal şurada. Sayalım şunu. Bakın şuradan bir gün geçer. Şurası arkadaşlar 2. Şurası da ne olur? 3 gün olur. O zaman 3 günde bir de arkadaşlar kime sıra gelecektir? Kemal'e sıra gelecektir. Baktığımız zaman biri 4 günde bir, biri 3 günde bir nöbet tutuyorsa ikisinin birlikte arkadaşlar denk geleceği gün 4 ve 3'ün ortak katı olan 12 gün sonra arkadaşlar tekrar beraber nöbet tutabilirler diyebilirim. Şimdi baktığımız zaman Mustafa ve Kemal'in arkadaşlar ilk defa, bakın ilk defa beraber nöbet tuttukları gün neymiş değerli arkadaşlar? Cuma'ymış. Şimdi tekrar arkadaşlar beraber nöbet tutmaları için arkadaşlar 12 günün geçmesi gerekiyor. Şimdi 12 günün geçmesi gerekiyor. Fakat şuraya baktığımız zaman arkadaşlar sadece hafta içi günlerinde nöbet tuttuğundan dolayı modunu arkadaşlar 7 değil de kaç seçeceğiz? 5 seçeceğiz. O zaman 12'yi bakın 12'yi 5'e böldüğümüz zaman 5 kere 2 buradan 10 olur. Kalan kaçtır? 2'dir. Demek ki arkadaşlar cumadan itibaren 2 gün ileriye gideceğim anlamına gelir. Cumartesi ve pazar tutmadığı için arkadaşlar ilk gün ne olur? Pazartesi olur. Sonraki ikinci günde arkadaşlar ne olur? Salı olur. Dolayısıyla arkadaşlar ikisinin beraber tekrar nöbet tutacağı ikinci nöbet hangi güne denk gelir? Salı gününe denk gelir diyebilirim. Evet. <clears throat> Şimdi sıradaki sorumuzu okuyalım. Şekildeki gibi 13 çekmeceden oluşan bir dolap yüzler, onlar ve birler basamaklarını gösteren 3 bölmeye ayrılmış olup her bölmede açılan çekmecenin numarası 3 basamaklı bir sayının her bir rakamının hangi basamakta olduğunu göstermektedir. Örneğin demiş 432 sayısına baktığımız zaman yüzler basamağında 4. çekmece, onlar basamağında arkadaşlar 3. çekmece, birler basamağında da 2. çekmece açıldığından dolayı şu açılan çekmece sayısı aslında 432 sayısını ifade ediyormuş. Evet, devam edelim. Buna göre bu dolapta <clears throat> her bölmeden yalnızca bir çekmece açılarak, yani her birinden arkadaşlar bir çekmece açık olacak. 12'nin katı olan 3 basamaklı kaç sayı modellenebilir? Şimdi şöyle yapalım değerli arkadaşlar. Şimdi 12'nin katı olabilmesi için arkadaşlar bir sayının 4 ve 3'e ne yapılması lazım? Bölünmesi lazım. O zaman 4 ve 3'e bölünebilmesi için arkadaşlar son iki basamağının bir kere 4'ün katı olması gerekiyor. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4 yani birler basamağı 1, 2, 3, 4'ten onlar basamağı 1, 2, 3'ten oluşuyor. O zaman hiçbir boş çekmecede kalmayacağından dolayı son iki basamağı şu şartlar altında 12'ye 4'ün katı olabilmesi için bir ihtimalimizin kaç olması gerekir? 12 olması gerekir. Şimdi eğer şurayı 1, 2 diye düşünürsek şimdi 3'e bölünebilmesi için arkadaşlar birler basamağının da arkadaşlar şimdi rakamları toplarsak 3 olur. Ya 0, 3, 6, 9 gelmesi gerekiyor. 3 basamaklı dediği için 0 gelemeyecektir. O zaman buraya arkadaşlar kimler gelebilir? 3 gelebilir, 6 gelebilir, 9 gelebilir. 9 da gelemeyecektir. Çünkü yüzler basamağına baktığımız zaman en fazla 6 oluyor. O zaman onlar ve birler basamağı 12 olan arkadaşlar kaç tane sayı yazabiliyorum? 2 tane sayı yazabiliyorum. Bunu geçtik. Şimdi 12'yi geçtikten sonra arkadaşlar baktığımız zaman hangi sayımız vardır? Eğer burayı 2 seçersem, şurayı 4 seçersem, yani 24 olarak seçersem arkadaşlar son iki basamağı 4, 2 daha 6 yapar. O zaman yüzler basamağı yine 3'ün katları olacaktır. 0, 3, 6, 9 olacaktır. 0 olamayacak. 9 olamayacak. O zaman buraya 3 ve kim gelebilir? Yine 6 gelebilir. O zaman buradan da arkadaşlar yine kaç tane sayı yazılabilir? 2 tane sayı yazılabilir. Şimdi diğer ihtimale bakalım. Eğer onlar basamağı 3 olursa, birler basamağı 2 olursa son iki basamağı 4'e bölünür. O zaman şurayı 32 diye yazayım. <clears throat> Şimdi baktığımız zaman 3 ile 2'yi topladığımız zaman arkadaşlar kaç yapar? 5 yapar. 5 yapacağından dolayı 3'ün katı olabilmesi için arkadaşlar şuraya kaçı vermem gerekiyor? 1'i, hani 1 verirsem 6 olur. 3 daha arkadaşlar 4, 3 daha kaç yapar? 7 yapar. Baktığımız zaman yüzler basamağına 7'yi yazamıyordum. Çünkü en fazla 6 olabiliyordu. O zaman buradan da arkadaşlar 1, 4 değerini yüzler basamağı olur. Buradan da kaç tane değer gelir? 2 tane değer gelir. Baktığımız zaman arkadaşlar şuradan 2, şuradan 2, şuradan 2 gelir. Toplamda arkadaşlar toplarsak 6 farklı değerimiz gelir.
Dördüncü test ile devam ediyoruz. Yukarıdaki şekilde mavi ve sarı renkli eş karelerin bir araya getirilmesiyle bir örüntü oluşturulmuştur. Bu örüntüdeki sarı renkli kare sayısı mavi renkli kare sayısından 30 fazla olduğuna göre mavi renkli kare sayısı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda tekrar eden kısmı bulmamız lazım. Şimdi baktığımız zaman iki tane sağ üst köşede maviyle taranmış yer var. O da arkadaşlar şuradan tekrar edebilir diyebilirim. O zaman şuradan şekli ayıralım şu şekilde. Şimdi şu kısma baktığımız zaman arkadaşlar bakın şu kısma odaklandığımız zaman 2, 4, 6, 8, 9. Yani burada kaç tane mavi varmış? 9 tane mavi varmış. Sarılara baktığımız zaman 2, 4, 6, 3 burada 9, 3 burada arkadaşlar 12, 3 de burada 15. 15 tane de ne varmış? Sarı varmış. Şimdi her tekrar eden kısımda arkadaşlar sarı sayısı mavi sayısından arkadaşlar kaç fazla oluyor? 6 fazla oluyor. Peki 30 tane fazla olabilmesi için arkadaşlar bu şeklin demek ki kaç defa tekrar etmesi gerekiyormuş? 5 defa şu şeklin arkadaşlar tekrar etmesi gerekiyormuş. O zaman arkadaşlar şu şeklin her birinde 9 tane mavi olduğuna göre eğer bu şekil 5 defa da tekrar ediyorsa 9 kere 5 45 tane ne gelir? Mavi gelir. Şimdi şekil şurada arkadaşlar tekrar bakın bitmiş ve başlamış. O zaman şuradaki mavilere baktığımız zaman 2, 4, 6. Buradan da son kısımdan 6 tane mavi gelir. O zaman 45, 6 daha arkadaşlar toplamda 51 tane mavi olur diyebilirim. Doğru cevabım Denizli olur. Şimdi sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şimdi karayollarına ait bir araç hiçbir levhanın bulunmadığı şehirler arası bir yolun bir yerinden başlayarak her 24 kilometrede bir levha dikip diktiği levhayı mavi renge boyayarak işini bitiriyor. Şimdi demek ki her 24 kilometrede arkadaşlar ne yapıyormuş? Mavi renge bir boyalı bir levha dikiyormuş. Karayollarına ait başka bir araç ise dikilen ilk levhayı sarı renge boyadıktan sonra her 36 kilometrede bir durarak varsa dikili olan levhayı sarı renge boyayarak yoksa yeni levha dikip sarı renge boyayarak işini bitiriyor. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar ikincisi ise her 36 kilometrede arkadaşlar levhayı ne yapıyor? Sarı renge boyuyor. Mavi renk üzerinde sarı rengin boyanmasıyla yeşil rengin oluştuğunu söylüyormuş. Yani mavi ile sarı üst üste gelince yeşil renk oluşuyormuş. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar olayı şöyle anlayalım. Şimdi burada 24'te 1, bakın 24'te 1 arkadaşlar mavi renge boyuyor. Şimdi 36 kilometrede bir sarı renge boyuyor. 24 ve 36'nın ortak katlarında ise hem sarıya hem maviye boyandığı için yeşile boyanacaktır. Bunların OKEK'ine bakacağımız zaman arkadaşlar 12'ye bölersem 3, 12'ye bölersem 2 olur. Şimdi bunlar artık aralarında asal olduğu için burayı 1 yapabilmek için 2'ye bölersem 1, burası 3 olur. Burayı da 3'e bölersem burası da ne olur? 1 olur. Şunları çarpacak olursam 3 kere 2 6, 6 ile de 12'yi çarparsam 72 kilometrede bir arkadaşlar ne olacakmış? Yeşil aslında levha olacakmış. Şimdi soruya baktığımız zaman karayollar araçlarıyla aynı yönde giden bir otobüs 6. yeşil renkli levhayı yola çıktıktan 512 kilometre sonra gördüğüne göre ikinci yeşil renkli levhayı yola çıktıktan kaç kilometre sonra görür diye soruyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman buradan altıncısı olsun. Şurada ikincisi olsun yeşil olarak. Şimdi baktığımız zaman şuradan şuraya arkadaşlar kaç direk farkı var? 4. Peki her direk 72 kilometre olduğu için 72'yi 4'ten çarptığımız zaman arkadaşlar aslında aradaki farkın 288 kilometre olduğunu söyleyeceğim. Yani şurası arkadaşlar aslında neymiş? 288 kilometreymiş. Şimdi 6. yeşil renkli levhayı yola çıktıktan 512 kilometre sonra gördüğüne göre demek ki başlangıçtan şuraya kadarlık kısım 512 kilometreymiş. Şimdi bizden ikincisini istiyor. 512'den ben 288'i çıkardığım zaman arkadaşlar buradan 12'den 8'i çıkardığımız zaman 4, 10'dan 8'i çıkardığımız zaman 2, 4'ten 2'yi çıkardığımız zaman 2. Demek ki ikinci levhayı arkadaşlar başlangıçtan 224 kilometre sonra görecekmiş diyebilirim. O zaman doğru cevabımız Adana olur. Sıradaki sorumuza bakalım arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi sorumuzu okuyalım. Favori yazısı yukarıdaki tabloda gösterilen düzenekte sürekli olarak yazılıyor. Buna göre 253. satırın görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi favori kelimesine baktığımız zaman arkadaşlar 6 tane harften oluştuğu için 6. harf ne olacaktır arkadaşlar? İ harfi olacaktır. Şimdi sütunlar da 5 olduğu için arkadaşlar burayı da 5 ile çarpacak olursam 6 kere 5 arkadaşlar kaç yapar? 30 yapar. Demek ki 30 harf sonra arkadaşlar şuradaki son kısım i ile biten bir yazıymış. Bunu anlıyorum ben. Şimdi baktığımız zaman 253. satırı istiyor. Peki 253. satır için her bir satırda 5 tane harf yazılacağından dolayı 253 çarpı 5 harf vardır. Peki her 30 harfte bir başa dönüp şu sondaki i ile bitiyorsa bunu 30'a bölecek olursam şuradaki 5 ile şu 30'u sadeleştirsem 6 olur. Buradan 1 gelir. 253'ü 6'ya bölecek olursam buradan 6 kere 4 arkadaşlar 24. Buradan kaç gelir? 13 gelir. 6 kere 2 buradan 12 olur. Kalan ne olur? 1 olur. Demek ki arkadaşlar 42 defa tekrar ediyor ve sondaki harf i olacak şekilde bitmiş. Kalan bir harf var. Demek ki o kalan bir harf de arkadaşlar artık F ile başlayacaktır. O zaman burası arkadaşlar artık favor olur. Daha sonra da işte i şeklinde devam eder. Bizden 253. satırın görüntüsünü istemiş. O zaman doğru cevabımız Adana olur. Dördüncü testin son sorusuna bakalım arkadaşlar. A, B, C, D, E, F düzgün altıgeni her seferinde ok ile belirlenen yönde 60 derece. K, L, M, N, P düzgün beşgeni her seferinde ok ile belirtilen yönde 144 derece döndürülüyor. Yani şurası arkadaşlar 60 derece, şu da şu yönde arkadaşlar 144 derece döndürülüyor diyor.
Çokgenler aynı anda döndürülmeye başlayıp her döndürme işlemi eşit sürede gerçekleşmekteymiş. Döndürme kuralları yukarıda belirtilen düzgün çokgenler birinci konumdaki gibi A ve K noktaları çakışacak şekilde ikinci konumdaki gibi birleştirildiklerinden sonra döndürme işlemleri başlatılıyor. Yani arkadaşlar şu şekilde A ve K çakıştırıldıktan sonra dediği şekilde şu tarafa 60, bu da bu tarafa 140 döndürülecek şekilde işlemlere başlanıyor. Şimdi ilk olarak bakın ilk olarak AK ikilisi yazdığına göre 248. defa diyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman şimdi A şu şekilde bakın yazalım. A diyelim. Şurası B, şurası C, şurası D, şurası E, şurası arkadaşlar F. Tekrar ne olur? Başa döner. Şu şekilde B, C şeklinde devam eder. Baktığımız zaman arkadaşlar A'dan itibaren 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani her 6'da bir arkadaşlar ne yapıyor? Başa dönüyor. Şimdi diğerine baktığımız zaman arkadaşlar şunu da şöyle düşünelim bakın. Şunların merkezlerini birleştirecek olursam şunu anlamaya çalışalım. Şimdi 360'ı şu açıların her biri eşit olduğu için 360'ı 5 parçaya böldüğüm zaman arkadaşlar buradan merkez açının 72 derece olduğunu söyleyebilirim. Yani şuradaki her bir açı 72 derece. Şimdi bu 144 döndüğü için arkadaşlar aslında iki tane şu şekilde kenarı ifade eder. O zaman ne oluyor? Aslında K'dan itibaren bir harf atlayıp gidiyor. Yani 72'deyken bir tane dönecekken 144 olduğu için 2 dönecek. Dolayısıyla şu harften şu harfe geçebilmesi için bir harf atlaması gerekiyor. O zaman baktığımız zaman A'nın karşılığında K vardı. Şimdi K'dan bir harf atlarsa arkadaşlar ne olur? N olur. N'den bir harf atlarsa L olur. L'den bir harf atlarsa arkadaşlar ne olur? P olur. P'den bir harf atlarsa M olur. M'den bir harf atlarsa arkadaşlar ne olur? K olur. Bakın bu da tekrar K'ya döndü. Baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. Bu da her 5'te bir tekrar ettiği için o zaman ikisinin beraber ortak olarak arkadaşlar aynı yere yani AK'nın denk gelebilmesi için 6 çarpı 5'ten 30, yani 30 defa arkadaşlar ne yapılması lazım? Bu serinin devam etmesi lazım ki A ile K ne yapsın arkadaşlar? Denk gelsin diyebilirim. Şimdi baktığımız zaman 248'di. 248'i ben 30'a böldüğüm zaman arkadaşlar buradan 8 defa var derim. Burası da 240 yapar. Kalan ne olur? 8 olur. Demek ki şunu söyleyebilirim. Şurada her 30'da bir AK'ya denk geldi ve 8 arttı. O zaman baştan itibaren 8 ileriye gideceğim. Baktığımız zaman arkadaşlar şurası bakın 1, bakın şurası 1, şurası 2, şurası 3, şurası 4, şurası 5, şurası 6, şurası 7, şurası da ne oldu arkadaşlar? 8 oldu. Şimdi baktığımız zaman K'dan sonra tekrar edeceği için burası ne olmalıydı? N'den sonra ne gelmeliydi? L gelmeliydi. O zaman baktığımız zaman arkadaşlar 248.sinin arkadaşlar B L sıralı ikilisini ifade ettiğini söyleyebilirim. Doğru cevabımız Ceyhan olur. Arkadaşlar gelecek dersimizde ise arkadaşlar 5. ve 6. testi çözeceğiz. Herkese iyi çalışmalar dilerim.